İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Kafası süper. Bomba patladı. Süper, süper, süper güçle attı. Yerden bir şut. Maç 2-0. Güzel çıkardı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Gol! Gol, gol, top filelerde. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Güzel bir kafa vuruşu. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Vurdu ve gol! Şimdi oyuncu don, çift gol. Allah'tan bu gol ikilik değil. Havadan vuruş. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kafasını büyüttü. Büyük kafa zamanı. Fileleri havalandırdı. Çift gol. Tekmeyle değil. Allah'tan bu gol ikilik değil. Top alev alev. Süper kurtarış. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Alttan gol amaçlıyor. Şanssız, direkten sekiyor. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Ve top ağlarda. Alta doğru vurdu. İşte gol! İşte gol! Fark gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Bu golden sonra tribünler Homurdanmalar başladı. Gol, gol, gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçta yavaş yavaş son akıl dolu bir vuruş. Buzladı. Havadan vurdu. Ve gol! Havadan vuruş. Çivi gibi çarptı. Golü engelledi. Gol, gol, top filelerde. Golü üstten arıyor. Top ağlarla buluştu. Ceza sahasına doğru. Direkleri dövüyor. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Son 10 saniye. Mükemmel bir gol. Yerden yuvarladı. Kafasıyla vurdu. Bu kez kafayla gol geldi. Üstten gol peşinde. O nasıl bir şut? Güzel bir kafa vuruşu. Düdükle birlikte maç bitiyor. Adeta gol yağmuru izledik.